İslam'da din özgürlüğü var mıdır Mürebbi Sahip?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, e, İslam'da e, din özgürlük e, desek fazlası vardır. Hiçbir dinde bulunmayan şekilde din özgürlük var, özgürlük vardır. E, bir sürü ayet var Kur'an-ı Kerim'de din özgürlüğünü e, temin eden. Yani bu ayetler derken sadece İslam kabul etme konusunda değil. İslam kabul edip birisi İslam'ı terk etmek istiyorsa o onunla ilgili de. Bir sürü ayet var. Bir ayet değil, birçok ayet var. Ee, mesela meşhurdur Bakara suresinin elli yedinci ayet-i kerimesi. La ikraha fi'd-din. Dinde zorlama yok. Yok, dinde zorlama yoktur.
Evet, Bakara suresinin iki yüz elli yedinci ayeti.
Evet, evet.
Evet.
Kad tabeyyene rüştü minel gayy. Çünkü hidayetle ne diyeyim sapıklık ve o belli olmuştur, ortaya çıkmıştır diyor Allah-u Teala. Onun için diyor dinde zorlama yok. Kim isterse man şa'a fel yu'min ve man şa'a fel yakfur. Kim isterse iman eder, kim isterse reddeder, inkar eder. Allah-u Teala demiyor ki efendim inkar edenlerin boynuna vur veya efendim inkar etme kimsenin böyle ben ona hakkı yoktur diye. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala Gâşiye suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Allah-u Teala orada yirmi iki yirmi üçüncü ayetinde buyurur ki fazakir innama anta muzakkir lasta aleyhim bi musaytir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin işin sadece nasihat etmektir, hatırlatmaktır. Senin görevin bu kadar. Sen üzerlerine bekçi değilsin diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işi buysa bizim de işimiz bu kadar da sınırlıdır. Biz bu bundan daha fazlasını yapmak istiyorsak veya eğer birileri bunu uyguluyorsa o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla Allah'ın dinini yayma iddiasındadır. Sonra <clears throat> Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki mesela diyelim ki bir insan o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona nasihat etti. E şimdi en çok Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkıdır ki kimse onun sözünü reddetmesin. Benim veya Ali Veli'nin bir hakkı yok, öyle bir hakkı yok. Allah Teala diyor ki fa in arazu fama arsalnaka aleyhim hafiza. Eğer onlar yüz çevirirlerse, sen anlattın, yüz çevirdiler. Biz bu, bu durumda diyor biz senin onun üzerine bekçi olarak göndermedik ki. Senin işin sadece anlatmaktır. İn aleyka illel balağ. Bu Şura suresi kırk dokuzuncu ayet-i kerimesi. Senin işin sadece e, iletmektir. İllel balağ. İyice iletmektir. Başka senin görevin yok.
Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim'de bakın bu çok e, ayet var. Bu, bu din özgürlüğünü e, anlatan. Diyor ki ve in ahdum minel müşrikin istecarik fe acirhu. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya ey müminler, eğer müşriklerden birisi senden sığınak isterse sen ona sığınak ol diyor. Fe acirhu. Peki ne yap? Öldür mü? Müşriktir diye. Hayır diyor, hatta yasma kelamallah. Şimdi diyor geldi, tebliğ et. Allah'ın kelamını ona ilet. Sonra diyor, <clears throat> kelam ilettikten sonra iman etmese ne yapacaksın? Öldür mü? Diyor ki summa ablighu mamana. Sadece tebliğ etmekle senin görev, e, ne diyeyim, sınırlı değil senin vazifen. Ne yapman lazım? Geldi adam senden sığınak istedi, sen ona sığınak oldun. Sen Allah'ın dinini ona anlattın. Diyor ki summa ablighu mamana, onun için emniyetli olan yere kadar onu ulaştır diyor. Yani bunu da vazife olarak Allah-u Teala mümine yüklüyor. Demiyor ki o zaman öldür. Veya <clears throat> sonra Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bunlar, bu düşünceyi savunanlar maalesef yani öldür düşüncesini, iman etmeyenin veya iman edip de e, İslamiyet'i terk edeni öldür diyenler, Allah-u Teala onlar zannediyorlar ki sadece efendim bir kılıçla öldürmek veya silahla öldürmek, bıçakla öldürmek asıl ölümdür. Allah-u Teala diyor ki hayır öyle değil. Le yahlika man halaka an beyyina ve yahya man hayya an beyyina. Delille helak edilen aslında helak olmuştur. Ve delil ile hayata kavuşan aslında hayata kavuşmuştur. Sonra <clears throat> şey mi geldi meselesi ki iman eden ve sonra terk eden. Diyorlar ya bazı insanlar diyor ki la ikraha fid dinde, yani dinde zorlama yoktur ayet-i kerimesinde. Sadece efendim e, İslamiyet'i kabul etmekte zorlama yok, terk etmekte var. Öyle e, düşüncelere sahip maalesef.
Geçen hafta da bu soru gelmişti değil mi? Evet, dinden dönmenin cezası var mıdır falan diye.
Ha, evet, evet.
Hı hı.
Adam dedi ki efendim onun bir yaşama hakkı yok mu?
Hı hı.
Ona kısacası cevap vermiştim geçen hafta. Öyle çok kısaca cevap verdik. Allah-u Teala aynı bu konuyla ilgili yaşama hakkı var mı yok mu? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki İnnellezîne âmenû, kim iman eder diyor. Summa kafaru. İman etti sonra kafir oldu. Peki ondan sonra ne olması lazım? Bunların eğer bu, bu e, dinden yani İslam'ı terk, İslamiyet'i terk eden birisi varsa cezası ölümdür diyenleri için bu ayette ne olması lazım? Efendim imandan sonra küfür ettiyse, kafir olduysa öldürün. Öyle değil. Allah Teala diyor ki summa amanu, tekrar iman etti. Birisi gitti, nasihat etti, anladı yanlış yaptığını, tekrar iman etti. Peki ne oldu? Diyor ki summa kafaru.
Tekrar kafir oldu. Ne yapacak? Öldürülecek mi? Hayır. Allah-u Teala diyor ki sadece sadece kafir olmakla kalmadı. Summaz dadu kufran. Kafirlikte çok artı, haddini aştı, sınırını aştı. Summaz dadu kufran. Ve diyor ki peki ne olacak? Öldürelim mi? O küfürde çok ne diyeyim ilerleyince. Öldürelim mi? Hayır, diyor ki cezası nedir? Lam yakunillahu liyagfira lahum. Allah böyle kimseyi af etmez. Allah'ın mağfiretine nail olmaz.
Yani onun cezası Allah katındadır.
Allah katındadır. Yani bizim elimizde değil. Bizim işimiz sadece insanlara Allah'ın dinini ulaştırmaktır. Hatta ben o uzun hikaye ona girmeyeceğim. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Abdullah bin Ubey bin Selul diye bir adam vardı. Ona diyorlardı Reisul Munafikin, münafıkların başı, münafıkların reisi. Öyle bir adamdı. O insan efendim bilmiyorum yüzlerce kişinin belki o dinden dönmesine vesile olan, çünkü çıban o.
Hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hiçbir şey demedi. Hatta hadislerde var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakaret ederdi. Kur'an-ı Kerim'de bile ayet var. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir insanın bile e, cenazesini kıldırmakla kalmayıp ona efendim ölürken kendi kamizini verdi kefen olarak ve sonra onu cenazesini kıldırdı. Yani İslam bu kadar dini özgürlüğü sağlayan sadece sözde değil, fiilen sağlayan. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu adam, münafıkların reisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok hakaret eden, birçok kişinin dinden, İslam'dan geri çıkmasına neden olan kişinin cenazesini sadece ne diyeyim, kıldırmakla kalmıyor. Kefenini bile kendi kemizinden veriyor efendim.
Evet.
Bence bu kadar
İlginçtir. Ee, yani buna rağmen, bu güzel örneklere rağmen, Kur'an-ı Kerim'den örnek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından örnekler. Yani bu birkaç örnek bile gösteriyor ki dinde zorlama yoktur. Ama buna rağmen örneğin Pakistan'da Mevdudi diye bir hoca var. Yani ünlü hocalardan Mevdudi. Ee, izleyiciler, izleyicilerimiz de mutlaka <laughs> duymuşlardır e, ismini Mevdudi diye. O e, İslam kılıçla yani zorla yayıldı diye bir e, görüşü var veya vardı. E, buna e, cemaatimizin dördüncü halifesi radıyallahu anhu Hazreti Mirza Tahir Ahmet çok güzel cevap vermişti. E, hatırımda kaldığı kadarıyla hani Din Adına Kan, bu Türkçe'ye de çevrildi bu kitap. Orada şu şekilde arka kapağında galiba bu yazı geçiyor. E, diyor ki e, kılıç gücünle siz toprak elde edebilirsiniz, işte e, ülkeleri falan fethedebilirsiniz vesaire. Zorbalıkla yani. Ama insan kalbini fethedemezsiniz.
doğru efendim.
Yani çok güzel bir örnek vermişti.
Bakın şimdi eğer bunu zorbalıkla eğer din gönüllere yerleştir, yerleşebilseydi Pakistan'da bunu Ziyaul Hak yapabilirdi.
Tamam, o ben İslam, İslam böyle e, zorla bunu yapmaya çalıştı. Ama Pakistan'ın hali ortada. Onun efendim ne kadar İslam'la ilgili olup olmadı ortada. Bunu zorla yapacak, becerecek olsaydı Hümeyni yapardı efendim. Onların hali de ortada. Onun için bu çağda bizim en azından bu devrimizde gözümüzün önünde örnekler var ki zorbalıkla sen bir dini kimsenin kalbine yerleştiremezsin. Münafıklar yaratırsın bununla.
Evet. Yani dinde zorlama yoktur.
Evet.
İslamiyet zorla yayılmamıştır.
Evet.
İslamiyet Kur'an-ı Kerim'in güzel hazinelerinle, yani o güzelim ayetlerinle, onu tebliğ ile insanların kalbini okşayaraktan yayılmıştır deyip evet ikinci sorumuza geçelim.
Evet. Evet. Şüphesiz.
Evet.